14 Şubat 2025 tarihinde yayınlanan bir habere göre Solana'nın köprü platformları toplam gelen işlem hacminde 10.1 milyar doları aşarak büyük bir başarı imza attı. Özellikle Wormhole platformu 7.3 milyar dolarlık işlem hacmiyle en son popüler köprü olarak öne çıkıyor. Peki nedir bu Wormhole ve önemi nedir? Wormhole, Solana ve diğer blockchain ağları arasında varlık transferini kolaylaştıran en büyük köprülerden biri. Özellikle DeFi ve NFT projeleri için büyük bir kullanım alanı sağlıyor. Daha fazla işlem hacmi Solana ağının DeFi dünyasındaki gücünü arttırabilir. Solana'nın mevcut fiyat hareketleri yatırımcılar için ne ifade ediyor? Son fiyat verilerine göre Solana 200 dolar seviyesine yaklaşırken güçlü bir dirençle karşı karşıya. 190 dolar seviyesini kritik bir destek noktası olarak izleniyor. Eğer bu seviye kırılırsa aşağı yönlü hareketin devam etme ihtimali yüksek. Bu noktada yatırımcıların fiyat hareketlerini dikkatle takip etmesi gerekiyor. Solana'nın önümüzdeki günlerde nasıl bir seyir izleyeceği kritik destek ve direnç seviyelerinin kırılıp kırılmamasına bağlı olacak. Solana ETF başvuruları ve onay sürecinden bahsedelim. 11 Şubat 2025 tarihinde Ripple, Solana ve Litecoin için ETF başvurularının onaylanma olasılığının yüksek olduğu bildirildi. Bu gelişme yatırımcılar arasında büyük bir heyecan yarattı ve Solana'nın finansal ürünler arasında yer alması için önemli bir adım olarak görülüyor. Bitcoin ETF onaylandı. Büyük fiyat hareketi yaşandı. Ethereum ETF bekleniyor, karar süreci devam ediyor. Solana ETF başvuruları yapıldı, 2025 içinde karar bekleniyor. Sizce Solana ETF onayı gelir mi? Bu durum Sol fiyatını nasıl etkiler? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Şimdi Solana için 4 saatlik grafikleri inceleyelim ve AI analizlerimiz ile long pozisyon için önerimizi söyleyelim. Sizin de bir öneriniz olursa yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Fiyat kısa vadeli bir düşüş trendinde ve daha düşük tepe dip seviyeleri oluşturuyor. 205 dolar bölgesinden reddedildi. Bu bölge güçlü bir direnç olarak çalışıyor. 193-195 dolar aralığı birkaç kez test edildi. Potansiyel destek seviyesi olabilir. Long pozisyon için önerimiz giriş noktası 193-195 dolar arasında. Take profit için ilk hedefimiz 215 dolar, ikinci hedefimiz ise 220-225 dolarlardadır. Stop loss 189 dolar, yani önceki dip seviyesinin altında tutulmalıdır. İşleme girmeden önce mum formasyonları ve teknik indikatörler ile onay alınmalıdır. Daha fazla analiz için abone olup videoyu beğenebilirsiniz. İyi trade'ler.